Baş dönmesinin en sık nedeni olan kulak kristallerinde manevra ile tedavi yöntemini göstereceğim. İlk manevramız sağ kulak yan kanala bağlı kristallerin yerine oturtulması. Bunun için hastamızı sırt üstü yatar pozisyona getiriyoruz. Evet, hastamız sırt üstü yatar pozisyonda. Sağ kulak için ilk başlangıçta hastamızın başını sağ tarafa doğru doksan derece çeviriyoruz. Bir otuz saniye bekliyoruz. Bu aşamada hastamızın baş dönmesi artıyor. Gözlerinde aşağı doğru atılmalar görüyoruz. Bazen mide bulantısı da buna ekleniyor. Daha sonra bir azalma gösteriyor baş dönmesi. Sonrasında doksan derece tekrardan düz pozisyona getiriyoruz. Bir otuz saniye kadar bekliyoruz. Sonrasında hastamız sol omuzuna doğru dönüyor. Sonrasında sola doğru çeviriyoruz. Bir otuz saniye kadar bekliyoruz. Tekrardan sola doğru çeviriyoruz. Yüzüstü pozisyonda duruyor hastamız. Bir otuz saniye bekledikten sonra tekrardan sola doğru çeviriyoruz. Tekrardan hastamız dönüyor. otuz saniye bekledikten sonra hastamızı oturur pozisyona tekrardan alıyoruz. Evet, sağ kulak yan kanal için bu manevra geçerli.